Allahu la ilahe illahu. Allah, ondan başka ilah yoktur. Allah'tan başka sözü dinlenecek varlık yoktur. Allah'tan başka yasaları uygulanacak varlık yoktur. Allah'tan başka rızası kazanılacak varlık yoktur. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler sadece Allah'a tevekkül etsinler. Allah'a tevekkülü nasıl anlayacağız? Ya Rabbi, ben hayatı bilmem. Bu hayatı var eden sensin. Beni var eden sensin. Bu varlıkları, bu eşyayı yaratan sensin. Hangisi benim için zararlı, hangisi benim için faydalı? Ben nasıl bir hayat yaşarsam iyi, nasıl bir hayat yaşarsam kötü? Ben bunu bilmiyorum ya Rabbi. Bu dünyaya beni sen getirdiğine göre, tüm varlıkları en iyi sen tanıdığına göre, helal dediklerini bildir yapayım, farz dediklerini bildir yapayım, haram dediklerini bildir yakın semtine uğramayayım diye kişinin boynundaki kulluk ipinin ucunu Allah'ın eline vermesinin adına vekalet devri diyoruz. Tevekkül diyoruz. Bakın Allah diyor ki, müminler sadece Allah'a tevekkül etsinler. Sırtınızı sadece Allah'a yaslayın. Boyunlarındaki kulluk ipinin ucunu sadece Allah'a verin. Sadece onun çektiği yere gidin. Çünkü kullarını satmayan tek varlık Allah'tır. Bu cümleyi ağır ağır bir daha söyleyeyim. Kullarını satmayan tek varlık Allah'tır. Çünkü Allah'ın kullarına ihtiyacı yoktur. Tüm kullarını doyuran o, kendisinin doyurulmaya ihtiyacı yoktur. Tüm kullarını koruyan o, kendisinin korunmaya ihtiyacı yoktur. Kendisi bizim gibi aciz olmadığı için, bize muhtaç olmadığı için bunalıp daraldığı zaman, ki bunalma daralma da Allah için söz konusu olmayınca biz kullarını satma gereği duymaz. Ama siz Allah'a kulluğu bırakır da, Allah'a itaati bırakır da içinizden birilerine kulluk etmeye kalkarsanız, zavallı sizin gibi aciz birilerine itaat etmeye kalkarsanız, o bunaldığı, daraldığı zaman çok rahat sizi satıverir. Satar sizi. Ya da tam size mükafat vereceği esnada ölü verir, fanidir. Ama ölmeyen, ölümsüz tek varlık Allah'tır. Kullarını satmayan, kullarından istifade cihetine gitmeyen, kullarına muhtaç olmayan tek varlık Allah'tır. Öyleyse tevekkülünüz Allah'a olsun, kulluğunuz Allah'a olsun, vekaletiniz Allah'a olsun.